Sırada yurttan haber turumuz var.
Yüksek riskli gebelerimiz yakından takip edilecek.
Hamilelikte sıkıntı yaşayan anneler için müjdeyi Sağlık Bakanlığı duyurdu. Yüksek riskli gebelik izlem sistemiyle bu gruba giren anneler daha güvende olacak. Hem sağlık alanında kolaylık tanınacak hem de yakından takip edilecek.
Yüksek riskli gebe olarak tanımlandıktan sonra bu annelerimiz hem aile hekimlerimiz hem de süreç içerisinde tüm hastanelerimizde, özel hastanelerimiz dahil olmak üzere yakından takip edilecek.
Süt mamulleri fabrikasında başlayan yangın kısa sürede büyüdü. İki işçi hayatını kaybetti. Onların son anları da güvenlik kamerasına böyle yansıdı. Balıkesir'deki fabrikanın depo kısmında başlamıştı yangın. Teknisyenler Ahmetcan İzmirli ve Özcan Yıldırım enerjiyi kesmek isterken canlarından oldu. Güçlü çeneleri, taşıdıkları zehir ve avcılıklarıyla tehlike saçıyorlar. Hem insanlar hem balıklar için ölümcüller. Balon balıkları Akdeniz'e iyiden iyiye yerleşti.
Akdeniz'deki balon balıklarını yok edemezsiniz. Artık girdi bunlar. Akdeniz'in balığı oldular.
Uzmanlara göre balon balıklarının yeni rotası Karadeniz olabilir.
Bu ısınma devam ettikçe Karadeniz'e doğru popülasyon kayacak diye düşünüyorum.
Kastamonu'da bir genç kız otobüs seyir halindeyken aniden yere düştü, çırpınmaya başladı. Onu görenler başına toplandı. Kısa sürede epilepsi nöbeti geçirdiği anlaşıldı. Şoför bir an bile düşünmeden direksiyonu hemen hastaneye kırdı. Acile zamanında yetişen genç kızın sağlık durumu iyi.
Merhaba. Merhaba.
Eskişehir'de robot köpek parkta yürüyüşe çıktı. Onu görenler gerçek köpek tepkisi verdi.
Kuzu. Kuzu. Ay. Bay bay.
Efendim mümkünse Hazarfen'e divert etmek istiyorum. Çünkü iniş takımı ile ilgili bir sorun algılıyorum monitörde. Gerekirse Büyükçekmece Gölü'ne iniş yapacağım.
Antalya'dan havalanan uçak Marmara Denizi üzerinde uçarken iniş takımları arızalandı. Pilot acil durum alarmı verdi.
Şu an herhangi bir acil durum var mı? Efendim yok, sadece iniş takımı, ön iniş takımını monitör edemiyorum.
Amfibi uçak Hezarfen Havalimanı